The Game Awards'ta neler olmuş neler. Millet hangi oyun yılın oyunu oldu diye bakmıyor ki, duyurulan oyunlara, gelen trailerlara bakıyorlar. Ama son zamanların en iyi Game Awards'ıydı bence. Resmen başım döndü. Trailer izlemekten kalkamadım yataktan. Peki neler duyuruldu? Hangi oyunları fragmanları yayınlandı? Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle PC oyuncularını sevindirecek haberle başlayayım. The Last of Us Part 2 Remastered 3 Nisan 2025'te PC'ye geliyor. The Game Awards'ta duyurulmuş oldu. Bence olağanüstü bir haber. Zaten geleceğini biliyorduk. Diziyle paralel olacağını da biliyorduk. Bu da tuzu biberi oldu. 3 Nisan 2025'te The Last of Us Part 2 Remastered'ın Steam ve Epic Games Store üzerinden satışa sunulacak. PC özel neler var bu oyunda? Kısaca onlara bakalım. Oyunun performansı ve grafik kalitesi çok iyi bir şekilde optimize edildi. Çok daha iyi görüntüler alabiliriz oyunda. Gün yaklaştıkça özel olarak neler yapılacağını tekrar anlatacaklarmış. Zaten hemen hemen şunun şurasında bir 5 ay kadar bir vaktimiz var. The Game Awards'ta başka neler oldu, onlara bakalım. The Witcher 4 trailer geldi. Yanında Mafia 4'ün yeni fragmanı da vardı. Dying Light The Beast fragmanı da yayınlandı. Elden Ring'in yeni spin-off'u tanıtıldı. Buna da aslında bir DLC değil de bir spin-off diyebiliriz. O yüzden spin-off olarak adlandırdım. Özellikle ayrı bir oyun olmasından kaynaklı. Bunun yanında Borderlands 4 de tanıtıldı. Onun da fragmanı yayınlandı. Hepsine sıra sıra bakacağız, merak etmeyin. Naughty Dog'un yeni oyunu da duyuruldu. Çok konuşuluyordu. Adından çok bahsediliyordu. Yeni oyunun adı Intergalactic The Heretic Prophet. Oynayan karakter de tanıdık aslında, The Hundred'dan bir karakter. İzleyenler bilir. O yüzden bu oyuna da ayrı hype'landım. Tabi sadece karakter için değil, yapımcısı çok farklı. Oyunda uzak bir gezegen olan Semperia'da mahsur kalan ödül avcısı Jordan'ın rolünü üstleniyorsunuz. Dış evrenle bağlantısı yüzlerce yıl önce kopmuş olan bu gezegende Jordan'ın hayatta kalması için tüm becerilerini ve zekasını kullanmanız gerekecek. Ana hedefi Semperia'nın yörüngesini terk eden ilk kişi olmayı başararak özgürlüğüne kavuşmak. Henüz resmi bir çıkış tarihi açıklanmamış olsa da oyun PlayStation 5'e özel olarak çıkacak ve çıkışından bir sene sonra da PC'ye gelecek. Önceki videomda The Witcher 4'te Ciri'yi kontrol edebileceğimizi söylemiştim. Bunun ihtimali olduğunu söylemiştim ve tahminlerim de doğru çıktı. The Witcher 4'te Ciri'yi kontrol edeceğiz. Canavarlarla dolu bir evrende Ciri'nin özelliklerini kullanarak eski günlere geri döneceğiz. The Witcher 4 etkileyici bir sinematik fragmanla tanıtıldı. Fragmanda bir köyde genç bir kızın kurban edilmek üzere hazırlandığı anlara tanık oluyoruz. Kız ormanın derinliklerine gidiyor ve mağara canavarına kendini teslim ediyor. Ancak Ciri tam da bu noktada devreye giriyor ve Witcher özelliklerini kullanarak canavarı biraz da zor olsa öldürüyor. Aslında Ciri'nin baş karakter olması uzun süredir planlanıyormuş. Yani bunu söyleyen de oyunun yönetmeni aslında. Ciri, The Witcher dünyasında büyük bir potansiyele sahip ve bu oyunda onun bir Witcher olarak yolculuğuna odaklanmak istedik diyor kendisi. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detay Ciri'nin önceki oyunlara kıyasla daha olgun görünmesi. Yani daha büyük gözüküyor. Bu The Witcher 3'ün sonuyla yeni oyun arasında ciddi bir zaman atlaması yaşandığını gösteriyor. Zaten ben de önceki videomda söylemiştim. The Witcher 3'ün devamı olacak söylemiştim ama arada bir fark olacağını da belirtmiştim. Geralt'ın hayranları içinse iyi haber var. Oyun dünyasına tamamen veda etmiyor. The Witcher 4'te olmayacak diye bir şey yok. Aslında olacak, olmayacağına dair haberler vardı. Ancak bu kez daha arka planda yardımcı bir karakter olarak yer alacak gibi görünüyor.
Geralt'ı da kontrol etmek isterdim. Umarım öyle bir sekans da bize verirler. Hatta Geralt'ın oyunda olacağını açıklayan Geralt'ın seslendirmeni Doug Cockle fena bir azar yemiş CD Projekt Red'den. Adam aslında bize neredeyse oyunu anlatacakmış yani. Biraz da Mafia 4'e bakalım. Mafia 4 ya da diğer bir adıyla Mafia The Old Country'den de yeni fragman geldi. 1900'lerin Sicilya'sında geçeceğini zaten biliyorduk. 2025 yaz ayında gelecek. 2025'te ne deli dolu olacak ama be. Bu arada fragman çıkmadan sızdırılmıştı ikisi de, ben doğrulamadan paylaşmak istemedim veya bu sızıntıyı yaymak istemedim. Take-Two bilerek yapıyor bence bunu. Anlamadım yani neden bilerek yapıyorlar ama çünkü GTA 6'da aynı durumlar meydana gelmişti fragmanın ilk çıktığı gün. Mafia 4 organize mafya suçunun kökenlerini anlatacak ve oyuncular Enzo Favara'yı kontrol edecekler. Önceki mafya oyunları sırasıyla 30'larda, 40'larda ve 60'larda geçiyordu. The Old Country 1900'lerin başında bir zaman dilimiyle eski usule geri dönüyor. Fragmanda aslında bu çok belirgindi çünkü çok fazla araç veya gelişmiş silah yoktu. Her şeyden önce mafya oyunları diğer oyunlarda Chicago, New York ve New Orleans'ın bir versiyonu gibi kurgusal mekanlarda geçiyordu. The Old Country adını aldığı isimden dolayı aslında İtalya'da geçecek. Fragman oyun öğeleri açısından oldukça zayıftı bence ancak hikaye vuruşları açısından da oldukça iyiydi. The Old Country piyasaya sürüldüğünde oyuncuların organize suçun kökenlerini ortaya çıkarmasıyla Enzo Favara'nın hikayesini anlatacağını zaten söylemiştim, tekrar belirteyim. Dying Light The Beast için yepyeni bir fragman The Game Awards 2024'te tanıtıldı ve oyunun 2025 yazında piyasaya sürüleceği doğrulandı. Bu yeni oyun ilk oyunun kahramanı Kyle Crane'in yeni bir canavar gücüyle mücadele ettiği bağımsız bir macera olan Dying Light The Beast. Dying Light The Beast'in yeni fragmanı çoğunlukla Kyle Crane'in 10 yıldan uzun süre boyunca üzerinde deneyler yapılırken başına gelenlerini göstermeye odaklandı. Daha sonra Dying Light'ın bekleyeceğiniz türden bir oynanışa daha yakından bakma fırsatı bulduk fragmanda. Yani bolca zombi, parkur ve silahlardan ziyade yakın dövüşe odaklandı bu fragman. Bu yeni fragman The Beast'e dair şimdiye kadar gördüğümüz en iyi görüntüydü bence. Beklediğiniz gibi diğer Dying Light oyunlarına çok benziyor. Bolca parkur ve öldürülecek zombi var. Ancak Crane için yeni bir eyalet eklenmiş gibi gözüküyor. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.